E, merhabalar, Alican Yıldızalp, İzmir'den geliyorum. E, yapay zeka sektöründe çalışıyorum. Yani öğrenciliğim bitti, çalışanım artık.
Çok güzel.
E, benim sorum biraz daha spesifik bir konuda olacaktı. E, şimdi bugün bir rapora baktım B M tarafından gelen. E, dünyada bu yükselen son üç yıldır pandemiden beri gelen gıda enflasyonunun bu sene inişe geçtiği gözüküyor. Ama rakamlara baktığımızda Türkiye'de aksine böyle bir roketlemiş. Daha da yukarı parabolik şekilde yükseliyor.
Öyle.
Yani sizin bu konuda e, ne yapmayı planlıyorsunuz? Çünkü artık insanlar karnını doyuramayacak seviyeye gelmeye başladı. Özellikle et fiyatları ya proteine erişemiyor insanlar. O duruma geldik. E, bu konuda da böyle insanları rahatlatacak bir cevap verebilir misiniz? E, çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Arabanız olmayabilir, buzdolabınız olmayabilir ama günde birkaç kez yemek yemek zorundasınız. Ve hepimizin bir şekliyle karnının doyması lazım. E, bu anlamda tarımın ihmal edilmeden stratejik sektör olarak değerlendirilip e, Türkiye'nin üreten bir sürece geçmesi lazım. Yani buğdayını, arpasını, yulafını, mısırını, her şeyi kendisi üretebilir. Şöyle bir örnek vereyim. Hollanda Konya'dan küçük arazi olarak. Hollanda'nın yıllık tarım ürünü ihracatı yüz milyar doların üstünde. Bizim ise o kadar, bırakın her şeyi ithal etmeye başladık. Formülü şu: maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat. Bu çerçevede yaptığımız zaman hiçbir üretici zarar etmeyecek. Dolayısıyla e, Türkiye kazanacak. Mesela Erzurum'u alalım. Erzurum ve çevresindeki iller, e, Elazığ, Tunceli, Ardahan, Kars, Iğdır, bütün bunların tamamı hayvancılık ve ona dayalı endüstri olarak geliştirilebilir. Kafkasların ve Orta Doğu'nun yıllık et ve et ürünleri ihtiyacı yirmi beş milyar dolar. Biz iki milyar dolar değil, beş yüz milyon dolar bile almıyoruz. Dolayısıyla alanı büyüttüğümüz zaman hem biz kazanıyoruz hem diğer iller, diğer ülkeler kazanmış oluyorlar.